Muğla İl Emniyet Müdürlüğü kent genelinde trafik güvenliğini artırmak ve denetim etkinliğini güçlendirmek amacıyla önemli bir adım attı. Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü bünyesinde görevlendirilecek 25 motosikletli Şahin ekibinin eğitim programı resmen başladı. Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Amir Adil Haçan, eğitimlerin ilk gününde yaptığı açıklamada Muğla Emniyet Müdürlüğü'nün trafik hizmetlerinde sürekli gelişim hedefiyle hareket ettiğini vurguladı. Amir Haçan, bugün trafik ailesine 25 motosikletli Şahin ekibi dahil oluyor. Eğitim sürecimiz başladı ve personelimiz yeni öğrenme aşamasında dedi. 21 gün sürecek kapsamlı eğitim programı sonunda ekipler tam donanımlı ve ileri sürüş tekniklerine hakim birer Şahin ekibi olarak sahaya çıkacak. Amir Haçan, ekiplerimiz hem trafikte hızlı müdahale sağlayacak hem de denetim kapasitesini önemli ölçüde artıracak ifadelerini kullandı. Muğla halkının güvenli trafik ortamına kavuşması ve olası kazaların önüne geçilmesi hedefiyle yürütülen bu çalışma, şehir genelinde trafik düzeninin güçlendirilmesine önemli katkı sağlayacak.
Buraya bak. Döneceğin yer burası. Fatma buraya bak. Bakmazsan dönemezsin. Evet bak. Bak bak bana gel. Evet. Çok güzel. Evet. Sık freni. Debriyajı da. Evet. Debriyajı bırakma.
Dün orta sehpa ve yan sehpayı görmüştük. Motosikletimiz her zaman park halinde. Uzun süreli park etmiyoruz. Kısa süreli parklarda nasıl? Yan sehpaya park ediyoruz. Geldik motosikletimizin. Her zaman iki el gidonda arkadaşlar, tamam mı? Geldim. Motosikletimi hafif bacağımla, popomla denge verip düzeltebilirim. Tamam mı? Bu bir. Buraya geldik. Sağ elimiz direkt ön freni sıkacak. Nasıl? İki parmak. Doğru mu? Sağ el ön freni sıktı. Kapımızı açtık. Motosikleti döndürdük. Yan sehpamızı nasıl kapatıyoruz? Sağ ayağımla kapattım yan sehpamızı. Motosiklete önüm dönük. Gidon açımızı çevirdik, kapımızı açtık. Önüm motosiklete dönük ve ön freni sıkıyorum. Her zaman arkadaşlar park halindeyken motosikletimi her zaman fren sıkılı olacak.
Eğer motosikletin dışındaysak ön fren, motosikletin üzerindeysek arka fren her zaman sıkılı olur. Geldik, binme pozisyonumuz, yan sehpamızı kapattık. Aldım, sağ ayağım direkt nereye gidiyor? Yere mi? Yere değil. Pege koyup arka frene basıyorum. Ve çalıştırma pozisyonuna geçiyorum. Binişimiz bu arkadaşlar. Duruşumuz bu. Biz size duruş göster dediğimizde sağ ayağınız arka frende, eller gidonda 3'e 2 yapıyorsunuz. Sol ayak destek ayağınız yerde. Tamam mı? Duruş göster dediğimizde bunu isteriz. Çalıştırdım. Arka freni bırakacağım için ön freni sıkıyorum. Debriyajımı sıktım. Birinci vitesi aldım. Tekrar bas.
Bunun akabinde işimiz bitti. Geldik. Motosikletimizi park edeceğiz. Orta sehpayı alacağız. Motosikletimiz dik konumda. Şu bölgeden tutarak yönümü bu sefer motosiklete çeviriyorum. Hareketimiz şu. Şu orta sehpa. Tamam. Orta sehpaya ayağımın parmak ucuyla ayağı arasında kalan etli kısım var ya. O kısmıyla basıyorum. Gücümü yere ve omzumdan yukarı vermem lazım. Zaten şunu çok fazla kullanmayacağım aslında. Onu şöyle göstereyim size. Şöyle esnettiğin zaman bak.